Dostlar merhaba. Adana'da bulunan Varda Köprüsü'ne geldim. Şu an araçların geçiş yaptığı tüneldeyim.
Adana'nın Karaisalı ilçesinde derin vadiler arasında yükselen görkemli bir yapı, Varda Köprüsü. Yerel halkın Koca Köprü dediği bu tarihi yapı sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda doğayla uyum içinde yükselen bir mühendislik harikası. Sanki zamanın içinde kaybolmuş bir anı gibi. Varda Köprüsü bin dokuz yüz yedi yılında Alman mühendisler tarafından inşa edilmeye başlandı. Amaç Berlin-Bağdat Demiryolu'nun en zor geçişlerinden birini tamamlamaktı. bin dokuz yüz on ikide tamamlanan bu köprü, o dönemin şartlarında büyük bir teknolojik başarı olarak kabul ediliyordu. Tam yüz yetmiş iki metre uzunluğunda ve doksan dokuz metre yüksekliğinde olan bu taş köprü, yüz yılı aşkın süredir dimdik ayakta. İnşa sürecinde Alman mühendisler Karaisalı'da uzun yıllar kaldı. Halkla iç içe yaşadı ve o günlerin izleri hala bölgede hissediliyor. Köprünün en dikkat çekici özelliği keskin kıvrımlarla devam eden kemer yapısı ve vadinin doğal eğimini takip eden taş mimarisi. Bu özellikleri sayesinde sadece tren yollarının değil, kameraların da ilgisini çekmeyi başardı. iki bin on iki yılında ünlü James Bond filmi Skyfall'ın bir sahnesi burada çekildi. Daniel Craig'in köprüden düşüş sahnesi Varda Köprüsü'nü tüm dünyaya tanıttı. Ama burası sadece bir film sahnesi değil, doğayla, tarih ve mühendislikle örülmüş bir geçiş noktası. Varda Köprüsü sadece bir ulaşım yapısı değil, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, geçmişten bugüne uzanan bir mühendislik mirasıdır. Üzerinden geçen her tren sadece raylara değil, tarihin izlerine de dokunur. Ve bu köprü her seferinde zamanın ötesine sessizce tanıklık etmeye devam eder.